Merhaba arkadaşlar, S Q L derslerimize hoş geldiniz. Bugün S Q L Server iki bin on dörtte e, temel S Q L sorgularını, S Q L'e basit girişleri, ilk girişleri yapacağız. E, S Q L Server'da normal standart şeyler zaten, tool'lar burada. E, çok gerekli olmayan, yani şu anlık için bu seviyede kullanmayacağımız, e, objeler filan, bu tarz save'ler çok önemli değil. Zaten C T R L S yaptığınızda S Q L olarak nasıl Photoshop'ta P S D olarak kaydediyorsak, diğer P N G, J P G veyahut da M P dört olarak videolarımızı kaydediyorsak bunları da S Q L olarak kaydediyoruz uzantısını. C T R L S yaptığımızda normal save'ini yapabiliyoruz. Ee, oluştururken new diyoruz. New project oluşturduktan sonra ben oluşturdum. Siz basıyorsunuz. Boş bir ekran gelecek önünüze. Buradan New Query diyorsunuz ve önünüze boş bir sayfa geliyor. Bu boş sayfa geldiğinde, e, en başta bir database oluşturmamız gerekecek. Çünkü verilerimizin bir yerde depolanması lazım. Bunun için de create, create database e, ders bir. Evet, ders bir database'imizi oluşturduk. Şimdi sıra tablo oluşturmaya geldi. S Q L tablolar üzerine kolonlar ve, e, satırlar üzerinden yürüyen bir program. Yazdığınız şeyler satır kolon olarak işliyor sisteme. O yüzden bir tablo oluşturuyoruz. Create table. Bunu da kişi tablo kişi. Buradan kişileri oluşturacağımız bir tablo. Bu kişiler için create table tablo cinsiyet. Öncelikle bunu oluşturacağız. Aşağı iniyoruz. Normal Java'daki gibi, Java bilmeyenler için de, e, Java'da da bu şekilde açtığınızda ilk main'leri parantezler içinde başlarsınız. Buraya oluşturacağımız şey şu anda, e, I D bütün kişilerin alt alta sıralanması, numaralandırılması için aynı numaralar denk gelmemesi için sistemin otomatik yapacağı, e, numaralandırma sistemini yazacağız buraya. I D integer, integer olacak. Identity T yazıp kaç kaç artacağını birden başlayıp birer birer artacağını yazıp bunu kilitliyoruz. Kimse buraya veri girişi, veri çıkışı yapamıyor. Bunu kilitledik. Cinsiyet varchar on. Cinsiyetimizi de ekledik. Satır sonlarında S Q L'de son satıra virgül koymanıza gerek yok. Diğerlerinde noktalı virgül, Java'da, C Sharp'ta noktalı virgül koyarken burada virgül koymanız yeterli. Alt satırı bu şekilde bitiriyorsunuz. Ama bunda gerekiyordu galiba. Niye? Ha, şey bu. Tanımlama yaptığımız için varchar olarak, yani, e, bir değişken atadığımız için onun virgülünü koyuyoruz. Aşağı iniyoruz. Kişi tablosu. Ben size bunları yine bu kodları videonun altında notepad olarak ben burada biraz çalıştım üstüne. Burada hepsini bunların atacağım açıklamalarıyla beraber. Tekrardan siz bakarsınız. Şimdi kişi tablosunu oluşturacağız. Kişi tablosu için önce ne lazım bize? I D integer. Onu zaten yukarıda da yaptık. Identity bir virgül bir yirmi iki. Ad ekliyoruz. Varchar elli yapıyoruz. Bu parantez içinde yanlarına yazdığımız varchar'larda e, kaç karakter alabileceğim. Mesela Furkan yazacaksınız altı karakter. Buraya beş yazarsanız Furkan'ı sığdıramazsınız oraya yazdığınızda ismi. Tabloda gözükmez. Bunu elli karakter yapıyoruz ki e, bütün yazılabilecek isimler iki isimli üç isimli kişiler de sığabilsin tablomuza. Satırı bitirip virgül koyup soyada geçiyoruz. Evet. Var. Bu da aynı şekilde elli olacak. Cinsiyet I D, bu da integer ve son olarak bu kişilerin maaşlarını ekleyelim. Bu da integer olacak. Ve aşağı geçiyoruz. Hemen şunlara notlarımızı yapalım. Ee, cinsiyet tablosu oluşturuldu.
Temel kişi. Şimdi bunları oluşturduktan sonra database'i önce execute ediyoruz. İsterseniz seçip F beş yapabilirsiniz. Komple F beş yaptığınızda da çalışır. Ama hata olan, mesela burada ne yazmış? Mary yazmışız. Primary. Mary Ha, K'yi ayrı yazmamışız. Tamam. Execute ettiğimizde başka ne verdi? Tablo cinsiyette hata verdi. Bu şekilde hatalar almamak için sadece e, aktif edeceğiniz yerlere tabloları yaparken, execute ederken e, bütün create table koduyla beraber seçip parantezle beraber hepsini alıp execute ediyorsunuz. Tablo cinsiyet burada niye hata veriyor? Hemen diğer koddan bakalım. Ha, create'leri C'leri büyük olacak. Başka? Allah Allah. Şuradan kopyalayalım bakalım. Farklı olan ne var? Aynı. Şu tablomuzu oluşturalım. Ha, master'da çalışıyoruz şu anda. Bunun için ders bire ders bire geçip tekrardan burayı seçip execute ettiğimizde, evet, şimdi oldu. Daha demin e, database olarak master'da çalışıyor. Yani bütün e, yetkili olarak çalışıyorduk ama çalışırken buradaki e, database'lerin kendi içlerinde çalışmanız gerekiyor. Ondan ötürü hata veriyordu. Bunlar tamam. Bu tablo kişisini de oluşturalım. Burası da tamam. Şimdi bu tablolara veri eklememiz gerekiyor. Veri eklerken e, şimdi ilk kaydımızın cinsiyet tablomuzun şeyini ekleyelim. Cinsiyet kaydı ekleme veyahut da tablosuna kayıt ekleme dediğimizde aşağı geçiyoruz. Insert into hangi tabloya? Tablo cinsiyet dediğimizde buraya ekleyeceğiz. Values Parantez içinde metin ekleyeceğimiz için tırnak içinde yapıyoruz. Kadın, kadın. Bunu da kopyalayalım. Aynı şekilde buraya da erkek yazalım. Şimdi kişi tablosuna kayıt ekleme diyelim. Buraya da insert into table e, kişi diyoruz. Values. Şimdi burada yukarıda eklerken sadece bir tane cinsiyet varchar'ımız vardı. Ama burada bir sürü değişkenimiz var. Bunları eklerken şimdi burada primary key yaptık, bunu kilitledik. Burada bunu da primary key yaptık, kilitledik. Bunlara o yüzden veri giremiyoruz. O yüzden values ada ekleyeceğiz. İlk öncelikle ad geliyor. Ad e, karakter olduğu için tırnak içinde yazıyoruz gene kadın erkek gibi aynı şekilde. Buraya Dürdane soy ismine gireceğiz. İsmi girdik. Soy ismi girelim. Ee, Çiçek. Çiçek. Önümde de notlarım var. Onlara bakıyorum biraz. Çünkü hepsini ezbere yapmak zor geldi. Cinsiyeti ekledik. Cinsiyet bir. Maaşı da iki bin T L olsun. iki bin dolar, iki bin T L. Artık nasıl isterseniz. Buraya kişileri ekleyeceğiz şimdi. Ben hemen hızlı hızlı, hatta hiç uğraşmadan, siz yine kaç kişi eklemek istiyorsanız onları yaparsınız. Ben buradan şu şekilde kopyalayıp tamamdır. Bunları buraya ekliyorum. Şimdi buradakileri oluşturduk. Eklemek için tekrar ekleyeceklerimizi seçip execute ediyoruz. Sonra tekrar alttakileri seçip execute ediyoruz. İsterseniz hepsini beraber seçip execute edebilirsiniz. Şimdi bunları tabloda görmemiz için e, select yıldız from hangi tabloya bakacaksak tablo kişi. Bu tablodaki bütün şuradaki yıldız ifadesi bütün e, tablodaki bütün ne diyeyim kolonların aşağı doğru olan bütün kolonların yana doğru olan bütün satırların gösterilmesi için yıldız olarak geliyor. Bunun ayrıntısı bir daha devam edeceğiz.
tablo kişi diyoruz. Bunu tekrar seçip select execute dediğimizde gördüğünüz gibi burada kendisi tablolandırıyor. I D'leri ben girmedim ama otomatik olarak bir, iki, üç, dört, beş olarak atıyor. Buradaki bir, iki, üç, dört, beşi çok bir şey yok. Önemi yok. Aslında var mı? Bakalım. Ha, bakamayız. Neyse. Bu sırayı, şu I D'leri burası oluşturuyor. Buradaki I D'leri burası oluşturuyor. Bunu sistem otomatik atıyor soldakini. Tablolarımızı oluşturduk. Şimdi sıra geldi sorgulara. Şimdi bunları tablolarda neyi istiyorsun, neyi istemiyorsun, sadece şunlar gözüksün veya bunlar gözükmesin şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi daha demin dediğim yıldızın işlevine geliyoruz. Select, mesela ne istiyoruz? Ee, I D'si gözüksün. Bu arada küçük büyük harf hassaslığı var. Nasıl yazdıysanız büyükse büyük, küçükse küçük. Buralarda da sorgulamalarda da o şekilde kullanmanız gerekiyor. I D bilgisayar dondu. Ad, soyad. Bunları da yazarken aralarına virgül yazmanız, virgül koymanız gerekiyor. Virgülü boşluk gibi algılar sistem. Yani ayrı şeyler olduğunu algılar. Soyad. From tablo kişi. Kişi tablosunda görüyoruz. Bunu seçip execute ettiğimizde gördüğünüz gibi sadece I D'leri, ad ve soyadları çıkıyor. Yani maaşları veyahut da cinsiyet numaraları falan hiçbiri çıkmıyor. Mesela I D de iptal veyahut da şöyle yapalım. Bunları bir de şöyle sıralamasını değiştirmek istiyorsanız, yani önce maaşı çıksın, sonra adı, sonra da I D'si I D'si çıksın diye from tablo kişi dediğimizde, bunu çalıştırdığımızda buradaki sıralama gördüğünüz gibi hangi sırada yazdıysanız maaş, ad, I D olarak çıkıyor. Veyahut da burada yazdığımız gibi I D, ad, soyad olarak çıkıyor. Şimdi e, where koşul yapısına bakalım. Where'de Nasıl bir fonksiyon görüyoruz? Where tablolarımızdaki e, içinde bulunan mesela ad sütununda sadece Şaban olanlar veya sadece Dürdane olanlar gelsin diye. Where'de bütün komple kelime gerekir. Parçalı olarak kabul etmiyor belli bir sınıra kadar. Ondan dolayı dikkatli olmanız gerekiyor aratma yaparken. Ee, select ondan sonra yıldız bütün tabloda aratıyoruz. From from tablo kişi kişi diyoruz. Ee, hop. Nereden where ad şeyin sütununda eşit olup ee, bir saniye, ad sütununda ee, kime? Ramazan'a Ramazan'a eşit olanları bize çıkartsın istiyoruz. Aşağı tarafta gördüğünüz gibi sadece Ramazan olanlar standart e, sıralamayla çıkıyor. Eğer burayı ben Ramazan olanları burada değiştirip mesela maaş, ad, I D gibi yine yapsaydım Ramazan'ın şeyi e, yine bu şekilde çıkacaktı ama I D sonunda şeyler çıkacaktı ve e, cinsiyet I D'si ile maaşı, pardon, cin, cinsiyet I D'si ile soyadı çıkmayacaktı, maaşı çıkıyordu yazmıştık. Ondan sonra geçtiğimizde bakalım, Ramazan'a baktık. Bunu select bütün tabloda from tablo kişi yaptığımızda yine where nerede ad ad eşit Dürdane ve soyad soyadında soyad Çiçek yaptığımızda tabii ki bunu tırnak içine alıyoruz. Çiçek yapıp bunu çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi soyadında Çiçek ve Dürdane olanları getirdi. Ama bunu şöyle yaptığımızda mesela Çiçek soyadında Kel olarak yaptığımızda çalıştıralım. Gördüğünüz gibi ismi Dürdane, soyadı Kel olan kimse olmadığı için tablomuz boş çıkmış oldu. O yüzden burayı hemen düzeltelim.
Çiçek. Evet. Select yıldız from tablo kişi. And yaptığınızda bu şekilde oluyor. Ve yani e, mecbur olacak. Dürdane ve çiçek olması gerekiyor. And koyduğunuzda ikisinin arasına. Ver. Burada mesela yine isimden Dürdane, araya or koyalım ya da Dürdane olacak, soyadında da soyadda da ne olsun? Port, portakal. Soyadında da portakal olanlar. Bunu çalıştırdığımızda ha, soyad yazmışız. Zaten S Q L'in güzel yanı iki bin on dörtte genel olarak çoğunda böyle diyebiliyorum. Ee, hatanızın hangi kelimede olduğunu direkt gösteriyor. Dev C Plus'ta mesela satırları şunu, sadece şunu veriyor size. Gidip bulmanız gerekiyor onu oradan. Hangisiydi, neydi diye. Tekrardan bakmanız gerekiyor. Execute ettiğimizde gördüğünüz gibi e, isimde Dürdane, soyadında portakal olanları getirdi. Şimdi bunu da gösterdiğimize göre son olarak where komutunda and ile or'un beraber kullanılmasını göstereceğim. Select yıldız from tablo kişide, tablo kişinin neresinde, adında Dürdane, soyadında. Şimdi bunda dikkatli olmanız gereken şey, şimdi Dürdane ile e, soyadı bağladık. Dürdane ve soyad, e, başka bir şey yazarsak Dürdane çıkmayacaktır mesela buraya soyada. Yani bu sorguyu boşuna yazmış oluruz. Burası mecbur olarak tek Dürdane olduğu için çiçek yapıyoruz. Or diyoruz. Ya da e, soyadda, şunu büyük yazacağız. Soyad. Soyadda portakal olanları bize çıkartsın istiyoruz. Çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi bir değişiklik olmayacak. Buradaki soyadı değiştirelim. Ee, Kopgel yapalım bunu. Hop gel. Hop da gel. Hoppa. Lan.
Gördüğünüz gibi Şaban Kopgel gelmiş oldu bu sefer. Ama buradaki çiçeği değiştirip e, kel yapsak, baştaki Dürdane and soyad olduğu için e, kodumuz çalışmayacak. Gördüğünüz gibi sadece ya da olan kısmı çalışıyor. Kopgel'i sadece çıkartıyor bize. Bunu da düzeltelim. Evet. Bugünlük dersimiz bu kadar. Ee, videoyu beğenmeyi, şuradan videoyu beğenmeyi ve abone olmayı yine orada görüyorsunuz zaten, biliyorsunuz hepiniz. Beğenmeyi unutmayın. Aşağıdan da yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Herkese.